Emre, eve geldin mi oğlum? Tamam. Akşam seni alacağım, erkek erkeğe takılalım. Tamam mı oğlum? Hadi güle güle.
Bence Emre'yi alıp çıkmayalım. Muhtarın ofisinde halledelim bu işi.
Tamam haklısın, yürü.
Ha, olmaz mı? Daha iyi. Ya burada hazır.
Tamam, tamam.
Matmazel evde yoktur. Bir iki saat anca gelir.
Bir saate mi gelir, iki saate mi gelir?
Vallahi ben bilmem. Muhtarla Tekin'i atlattın ama yeni Laz'ın hayırlı olsun Matmazel. Aman Laz'ın da inadı denizin tuzu gibidir be kardeş. Ne etsen kurtulamam.
Ay senin bu oğlandan korkulur Rozbahar. Ay şuraya bak ayol. Avrupa Apartmanı sayfasının bütün takipçi kadınlarının suratını Recep İvedik yapmış. Unbelievable. <laughs>
Ay benim çocuğum öyle anasını zor durumda bırakmaz. Para vermesek de yapardı ama ben harçlık olsun diye şey etmedim.
Hmm, anlıyorum. Ben sana bir şey söyleyeyim Rozbahar. Senin bu oğlun büyüyünce çok zengin bir adam olacak. Ha yani dayısını ve babasını tanımasam dahi diyeceğim ama.
Nermin Hanım.
Efendim? Sorry Rozbahar. Yani farkındaysan e, ben iltifat etmeye çalışıyorum aslında.
Bak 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 bak. Birbirlerine bir sorun var galiba yazıyorlar. <laughs> Sorun sizdiniz, çözdük ayol.
<laughs> Hey ho! <laughs> Bu niye? Bu niye? <laughs> Bow, bow. Güzel. Ben de ses efekti yaptım. Playback yaptım üstüne, gördün mü?
Ay bayılacağım.